Esnaf korkuyor sizden. İş adamı korkuyor sizden. Evladı memur olan ana baba korkuyor sizden. Kendisi memur olan korkuyor sizden. Sosyal yardımlaşma şemsiyesinden istifade eden korkuyor sizden. Şerrinizden yani. Bir şey yaparsınız diye. Şehit gazi aileleri bile korkuyor sizden. Siz korkmayın diye evlatlarını şehit vermişler, sizden korkuyorlar. Ne utanmaz insanlarsınız siz yahu. Ne yapıyorsunuz ki korkuyorlar sizden? Babanızın malını mı veriyorsunuz millete ki millet size kendilerine bir kötülük yapacakmışsınız gözüyle bakıyorlar. Siz kimsiniz ki? Biz size vekalet verdik, malımızı bekleyin. Biz size vekalet verdik millet olarak, canımızı bekleyin. Biz size vekalet verdik, evlatlarımızın hayallerini bekleyin. Biz size vekalet verdik, alın terimizin hakkını bekleyin. Biz size vekalet verdik, hasta olunca bize bakın. Biz size vekalet verdik, planla, programla ülkenizi ayağa kaldırın. Biz size vekaleti bizim olanı yönetin diye vekalet verdik. Siz bizim size verdiğimiz vekaleti bizi tehdit hakkına nasıl dönüştürdünüz be? Sizden niçin korkacağız biz? Siz milletinizden korkacaksınız. Alıştırmışlar. O kadar alıştırmışlar ki sanki onlar bizim sebebi hikmetimiz. Sanki onlar ceplerinden kazandıkları parayla bize bakıyorlar. İsyan edersek, saygısızlık edersek ceplerinden bize harcayacakları parayı kısacaklar. Babalarının malı gibi görüyorlar devleti.